Herkese merhaba arkadaşlar. Sadık Halil'i kaçırdı ve Zeynep'e de tuzak kurdu. Zeynep Halil'i kaybetme korkusunu yaşayınca Songül'ün Halil'in babasının vasiyeti hakkında söylediklerini hemen unuttu. Zeynep Halil'in sevdiği için değil, babasının vasiyetini yerine getirmek için Zeynep'ten af dilediğini ve aşkını itiraf ettiğini düşünmüştü. Ama Zeynep Halil'i kendi canından daha çok seviyor ve Halil için ölümü göze alacak. Halil ve Zeynep birbiri için defalarca hayatlarını tehlikeye attı. İkisi de birbirlerini ölecek kadar çok seviyor. Zeynep ve Halil aşkı için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Sadık'ın adamları Halil'in elini bağladı ve Halil'in ağzına bant yapıştırdı. Ama Halil bağlı olduğu iplerden kurtulacak ve Halil ile Sadık arasında bir kavga başlayacak. Sadık Halil'in en sevdiklerini öldüreceğini ve bu şekilde Halil'den intikam alacağını söyleyecek. Zeynep Halil'in gönderdiği konuma gidecek. Ama Zeynep gittiği yerde ilk önce Halil'i bulamayacak. Sadık Zeynep'e telefon edecek ve Halil'i kurtarmak istiyorsa yapması gereken şeyler olduğunu söyleyecek. Zeynep arabayı ve telefonu geride bırakarak Sadık'ın söylediği yere gidecek. Zeynep Halil'i görünce koşacak ve Zeynep ile Halil birbirlerine sımsıkı sarılacak. Sadık uzaktan Halil ve Zeynep'e bakıyor olacak. Sadık Zeynep'e silah doğrultacak ve Halil'in en sevdiği kişiyi öldüreceğini ve intikam almaya başlayacağını söyleyecek. Halil Sadık'a en sevdiği kişinin yılan Songül olduğunu söylesin. Songül ölsün gebersin, Halil ve Zeynep'e de kötü bir şey olmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Sadık Zeynep'e silah doğrulttuğunda Halil'in hiç tepki vermediğini gördük. Anlaşılan Halil Sadık'a bir oyun oynayacak. Halil Sadık'a Zeynep'i sevmediğini ve Zeynep'ten intikam almak için evlendiğini söyleyebilir. Zaten Zeynep Halil'in babasının vasiyetini yerine getirmeye çalıştığını düşünmüş ve kendisini sevmediğini düşünmüştü. Maalesef Halil Zeynep'i korumak için Zeynep'in kalbini kırmak zorunda kalacak. Hatırlarsanız Halil Zeynep için öleceğini son bölümlerde sürekli söyledi. Halil Zeynep için ölmeyi seçecek. Sadık bu nedenle Halil'e Zeynep ölürken Halil'in gözünden yaş mı geleceğini yoksa kalbinin taş mı olacağını söylemişti. Umarım hem Zeynep'e hem de Halil'in başına kötü bir şey gelmez. Hakan tam zamanında gelir ve Halil ile Zeynep'i kurtarır.